Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle daha karşınızdayım. Diyarbakır'da yedi çocuk annesi kırk yaşındaki Ayşe T maalesef evinde yaşamını yitirmiş halde bulundu, hem de nasıl. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız ve kadınlarımıza yapılanlara dur demek istiyorsanız lütfen videoyu beğenip sesimizi duyurmamıza yardım edin. Olay Diyarbakır'ın Silvan ilçesi Bahçelievler Mahallesi altı yüz on üç sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yedi çocuk annesi kırk yaşındaki Ayşe Hanım sabaha karşı evinde boynunda ip ile asılı bir şekilde bulundu. İhbar üzerine gelen güvenlik güçleri bu olayı şüpheli bir vefat olarak değerlendirdiler ki neden böyle değerlendirdiler henüz bir detay paylaşılmadı. Mutlaka gördükleri, bildikleri bir şey var. yüz on iki acil sağlık ekipleri ise Ayşe Hanım'ın cansız bedenini otopsi yapılmak üzere morga götürdü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Ben detayların takibinde olacağım. Arkasında yedi evlat bırakan Ayşe Hanım'a bunu kim yaptı? Yetmedi mi kadınlarımıza yapılanlar? Allah rahmet eylesin. Evet dostlar, yorumu sizlere bırakıyorum. Olay Müge Anlı'ya çıkabilir. Değerli düşüncelerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmına yazın. Sesimizi duyuralım, birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.